Selamlar arkadaşlar. SPK haftalık bültenini yayınladı. 8 Ağustos itibariyle iki tane halka arz var ve Sasa'nın da beklenen bedelsiz sermaye artışı var. İki tane Kıraç, Galvaniz, Metal Makine İnşaat Elektrik Sanayi ve AŞ, Gündoğdu Gıda Süt Ürünleri Sanayi ve Dış Ticaret AŞ iki tane halka arzı onay verdi ve beklenen Sasa'daki %700'lük bedelsiz sermaye artışı 5.4 milyar liradan sermaye 43.2 milyar liraya yükselecek dev bir sermaye artışı olacak. 100 lotu bulunan yatırımcının 800 lotu olmuş olacak. Evet, yine var burada Çelik Halat var, Sanayi AŞ, Akdeniz Yatırım Holding, Coca-Cola, Hedef Holding ve Global Menkul Değerlerin de yine bedelsiz sermaye artışı onaylandı. Akdeniz Yatırım Holding'in bedelli sermaye artışı onaylandı. Bu şekilde iki tane halka arz ve SASA olmuş oldu. Kıraç Galvaniz halka arzı bireysele eşit 45 milyon lot olacak toplam. 24 TL'den halka arz olacak. Halka arz büyüklüğü 1 milyar 80 milyon. Gündoğdu gıda sütünde tamamı eşit 10 milyon lot olacak. 35 lira halka arz fiyatı, 350 milyon TL'de halka arz büyüklüğü olmuş olacak. Evet, bu şekildeydi bu haftalıkta bültenler böyle. Diğer şeyler de var tabi. Siz SPK bültenini de okumayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Yatırımcısına hayırlı uğurlu olsun SASA yatırımcısının. Evet, bakalım ilerleyen günlerde bizi neler bekleyecek. Görüşmek dileğiyle.